Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ha buraya bir tane bölüm bulduk, girdik. Hadi bakalım çevrede yerimiz adı bir oynayalım. Bir oynayalım bakalım. Hadi bakalım. Mızıstı nereye? Ben oraya. Ben oraya, Mızıstı oraya.
There, there.
Pardon, tam tersi.
Not like that. Don't skip my precious aloe vera.
Daha fazla yaptı, daha fazla kestiği için
Can't you see the faucet leaking?
daha fazla su aldığı için bu görevi yapamayalım. Yapamazsın bu görevi. Biz de kapının dışına bekliyoruz. Ha buradan yukarı çıkacağız ama ha bu kapıyı bir açalım. Biraz konuşalım. Laz konuşma değildi bu aslında da. Heh. Ha buraya dursun. Temel bir dursun var. Hani biliyor musunuz size? Ben ha buraya kilere bir gideyim. Kilere belki bir şey vardır. Benim ilk mutfağa gitmem lazım da. Mutfağa gideyim. O arka bahçeye dur. Ama ilk şu prizi bir alalım. Priz nerede? Buraya dur. Priz, priz, priz. Alalım prizi. Prizi aldık ya. Ama şimdi mutfağa gitmemiz lazım. Mutfağa gidiyoruz. Mutfağa gittik. Jöle yok. Mutfağa jöle. Rotun isim. Mutfağa gelecek şimdi. Bildiğim kadarıyla gidiyoruz. Şöyle limon. Jöle. Jöle, jöle. Kapıyı kapat. Ne var ya buraya? Limon elimizde gidiyor. Oyunu bilmiyoruz zannetmiyorum. Geçebilmiyoruz. Geziyoruz. Bir de başımız dönebilir ama. Jöle. Yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Benim yukarıya bir işim yok. Benim şu blender'a atmam lazım. Şunu bir alalım. Blender'a şu limonları bir atalım. Bir o limonları ezsin. Limonata yapsın yani. Limonatayı verin. Şimdi yukarı banyoya çıkmamız lazım sanırım. O da yukarı diyor ama. Durun şimdi. Buradan çıkmayalım. Kafamız karışıyor. O da mutfağıydı. E nasıl olacak? Çıkayım mı? Çıktım ha. Şuradan şuradan. Şuradan spor odasına doğru gidelim. O dışarı. Ben hemen şuradan gideyim. Gideyim. O da yukarıydı, ben de yukarıyım. Yakalarsa oy olacak. Oraya dur. Mızıstı. Scary teacher. Aşağı. Yakalama beni.
Bu müziği unutmayın. Kesin unutmayın. Umarım unutmazsınız. Ben gidiyorum. Mutfak nerede ya? Pardon, banyo. Az daha da konuştum. Aha. Buraya dur. Bu. Tamam. Oraya doktuk. Şimdi. Oyunu biliyorum. Zannedin ki bu ne oldu? Şimdi aşağı atlayalım. Şuraya gidelim. Pil. Evet. Prize takayım. Prize takılı mı? Yorumlara yazın. Bu makineyi buraya koyuyoruz. Mızıstı gelmeden önce kaç diye bize. Salonun içine girelim mi? Ve kaçıyorum. Tabii ki de kaçacağım ya. Mızıstı gelmeden önce kaç. Eve gidelim. Ne? Eve girdik. Evde girdik. Dışarı çıkacağım şuradan. Hop. Çıktık dışarıya. Eskeliye alıp gidiyor. Eskeliyi aldık gidiyor. Eskeliyi aldık gidiyor. Şuradan şuraya yol olur mu? Hadi ne oldu? Ha bu ne? Atmayı ha bu ne etsin? Hep bir şey etmedim bu. Oh. Oh. Ey kemikleri cozuttu. Ve yanayı. Yatağa yatağı. Onun sürdü daha çok yanacak. Çünkü o Francis Tokadi da yedi. Francis Tokadi. Hı, bitti. Bölüm bitti. Civcivleri sayayı. Evet. De kazandık. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki bölüme neydi bu? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme ne ediyse o ne edecek. Bakalım ne edecek. Başka bölüm mü yok?
What are you doing? There, there. Not like that!
Gene aynı bölümde.
Skip my precious
Göreceğiniz bir şey de yok. Kapatıyorum.